Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek bugün saat on altı otuzda Alanya Kaymakamı Fatih Ürkmezer'i makamında ziyaret etti. Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Coşkun Karadağ ve İYİ Parti İlçe Başkanı Alper Arıkan'ın yanı sıra Büyükşehir Belediyesi'nin birim amirlerinin de yer aldığı ziyarette hediye takdimi sonrası Başkan Böcek ve Alanya Kaymakamı Fatih Ürkmezer istişare etti.
Evet. Bir saniye.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, kaymakamlık ziyareti sonrası Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel'i ziyaret etti. Böcek, Alanya programı kapsamında bugün Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti Alanya İlçe binasını ziyaret edecek.
Bütün ilçelere çok güzel, çok özel bir yer. Benim de çok uzak olmadığım bir bölge aslında. Ben de İzmirliyim. Muğla'da çalıştım. Ege ve Akdeniz. Bu bölgeler çok
Böcek'in programı yarın Noxin Club Otel'de muhtarlarla kahvaltıyla başlayacak. Böcek'in Alanya programı Altso'da yapılacak görüşmeler sonrası basın açıklamasıyla son bulacak.